İyi akşamlar. Öncelikle birkaç tane konu var. Oradan başlayayım. Bir maç öncesi de konuştuğum gibi size ilk defa maçtan sonra bir araya geldiğimiz için başkan ve yönetimin aldığı bir karar var. Camiaya hayırlı olsun. Başkanlar, yöneticiler, sporcular, futbolcular, çalışan profesyoneller, bizler teknik adamlar e, kulüplerden zaman içinde ayrılabiliriz. E, esas olan Trabzonspor ve Trabzonspor taraftarıdır. Bence en güzel tarafı, ne mutlu ki camianın uzun süredir beklediği şampiyonluğu Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu, Ertuğrul Doğan ve yönetim kurulu harika bir şekilde yaşamışlardır. Bugün dönüp baktığında tarihte her zaman güzelliklerle alınacaktır. Ben de onun için e, onlara da, başkana da e, yaptıkları hizmetlerden dolayı, beraber yakaladığımız başarılardan dolayı içten teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, Trabzonspor camiası gene güçlü başkanını seçecek, yönetim kurulunu oluşturacaktır. Gene yoluna en iyi şekilde devam edecektir. Biz profesyoneller özellikle başkanlarla, yöneticilerle imzalar atıyoruz. Ama sonuçta hizmeti Trabzonspor camiasına, kulübüne yapıyoruz. Burada esas olan Trabzonspor'dur. Trabzonspor camiasıdır. Ve bunu yaparken de en iyi şekilde hizmet edebilmek, Trabzonspor'da kendi adıma söylüyorum, iyi bir hafıza oluşturabilmek, bir futbol kültürünü daha bulunan, Trabzon'da bulunan kültürü daha iyi hale getirmek için çalışıyoruz. Onun için tekrar Başkan Ahmet Ağaoğlu'na, yönetim kuruluna o süreçte yaşadığımız duygular için teşekkür ediyorum. Ee, Yunanistan tren kazası. Yakında bizim de içinde bulunduğumuz iki tane oyuncumuz. Ee, biz de depremden özellikle sıkıntılı bir süreç hala yaşıyoruz. Onlar da bize destek oldular. Onlara da başsağlığı diliyorum. Yakından bunu yaşadıkları için. Türk sporuna, futboluna hizmet etmiş Ziya Şengül'e başsağlığı, ailesine, spor, futbol ailesine başsağlığı diliyorum. Ümraniye Spor'u Sene başından itibaren oyun olarak hiçbir zaman kaybetmedikleri, belki de bugün ilk yarı itibariyle bu kadar zor durumda düşmedikleri e, ve belki skor olarak alamadıkları ama bir organizasyonda hem Recep Hoca'yı hem Ümraniyespor'u bu anlamda tebrik ediyorum. Oyuna gelecek olursak, bugünün ilk kırk beş dakikası altı net pozisyon, altı net pozisyon, oyunu domine eden, bu kadar yani Ümraniyespor'u zor durumda bırakan bundan evvelki maçlar olmamıştı. Gol atamadıkça, kaçırdıkça kırılma anları veya özgüven kayıpları sahanın içinde olabiliyor. Ee, hatta daha ileri giderek de son üç maç, iki Basel ve bugünkü maçın toplam herhalde yirmi tane net pozisyonumuz var. Organizasyon olarak oraya geliyoruz, her şeyi deniyoruz, vuruşlar, ka- kaçan pozisyonlar. Sonra ikinci yarı itibariyle rakip bir formasyon değişikliği yapıyor. Oyunu tekrar tam elimize alırken altıncı dakikada ilk gelen merkezden şut, golü yiyoruz. Nasıl golü kaçırıyorsan, kırılmalar başlıyorsa bu sefer özellikle e, golü de yedikten sonra bu sefer daha fazla kırılmalar başlıyor. Tekrar kazanmak için e, bütün hamleleri, oyuncunun duygusu bu sefer karışıyor oyunun içinde. Bazen oyundan koptuk, bazen oyunda gerginliklerimiz oldu. Sonra yine bir duran top devamı iki sıfır. Sonrasında tekrar çevirmek için birçok hamle ve oyuncu içeride bir şeyler yapmaya çalıştı ama bunun karşılığını alamadık. Enteresan bir sene yaşıyoruz. Rakibi bir kere tebrik edelim. Özellikle e, enerjinin zaman zaman çıktı, zaman zaman kayboldu. Daha evvelden de ifade etmiştim. Araba bazen otobana giriyor, bazen çıkıyor. Bazen gri oluşturuyor. Bazen formasyon değiştiriyoruz, kimlik bulamadık. Bazen cevap veriyor oyun, bazen bir hafta sonra vermiyor. Ee, bugün itibariyle aslına baktığında oyun çok iyi, altı pozisyon ama olmaması olmaması sanki böyle bir şeyin işareti gibi oluyor. Ee, üzgünüz. Kendi evimizde otuz altı maç sonra kaybetmek bizi hakikaten çok üzdü. Taraftarımızdan bu anlamda özür diliyoruz. Bazen çok enteresan durumlar da yaşıyoruz. Bakasetas'ın dün son antrenmanında son dakika sakatlığı işte biliyorsunuz. Bunlar bir savunma şekli değil ama son dakikada değişiklikler olabiliyor. Edin Visca ile Marek belki haftaya dönecekler. Vitor yok. Böyle bir durumda bile oyunu domine edip artık fırsatları değerlendiremeyince oyun bir şekilde sana enerji olarak da olumsuz olarak da dönüyor. Üzgünüz. Taraftardan özür diliyoruz. Şu an itibariyle e, bundan sonraki süreci daha sağlıklı nasıl götürebiliriz? Önümüzde çok önemli bir kupa hedefi var ve maç kazanmak var. Bunu en iyi şekilde buradan kafamızı nasıl kaldıracağız zihinsel olarak en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Ee, yani protesto bunun içinde var. Bu oyunun içinde var. Ee, ben her zaman şunu söyledim. Bazen dedim ki taraftara bile ihtiyacımız, şeye, transfere bile ihtiyacım yok. Taraftara ihtiyacımız var. Protesto bunun içinde var ama hani ben bunu daha evvelden de ifade ettim. Oyunun içindeki protesto beni veya birisini veya oyuncuyu tekrar oyuna sokmuyor. Protesto zaten yapacaklar ama maç bittikten sonra yapılması daha doğru olur diye düşünüyorum. Bizim için de var bu. Buna saygı duyuyorum. Ee, bundan söyleyeceklerim şudur. Trabzonspor'a, Trabzonspor ailesine, camiasına zarar verecek hiçbir şey yapmam. Bunu herkes böyle bilsin. Onun için onun e, şeyini ben kendim içimde de yaparım. Sonuçta bir yönetimimiz var, onda da yaparım. Yani Baka'yla bu şekilde başlayamıyoruz. Oyunun içinde oyuna iyi başlamış, iştahı olan bir oyuncuyu da zaten mevkisi olarak sıkıntımız var. Onu da üstüne kaybedebiliyoruz. Bazen işler ters gider ya, öyle devam ediyor. Şu anda bir sağlıklı bilgi almadım. Sağlıkla ilgili bir bilgi almadım. Yarın büyük ihtimalle alırım. Bakasetas'ın önümüzdeki hafta olup olmayacağı belli değil ama Marek'le Edin önümüzdeki hafta bizle beraber olma ihtimalleri var.
Durdurmayı.
Hocayı iyi tanıyorum. Mümkün değil böyle bir şey söylemesi. Oyunun akışından dolayı. Buna müdahale edecek ne hoca ne ben. Buna hakemin, hocanın daha hızlandırması gerekiyor. Süresini ona göre ayarlaması gerekiyor. Yani iyi niyetli olduğunu düşünüyorum ama yani oyunu oraya bağlamak istemiyorum. Yani hakemin de iyi niyetli olduğu ama oyunun sürecini oraya bağlamak istemiyorum. Oyun ilk yarı itibariyle altı net pozisyon. Yani e, oyunun bir parçası bizim kırılma anlarımız orada başladı diye düşünüyorum otomatik. Biraz evvel dedi ya protesto var, ne düşünüyorsunuz dedi. Protesto bu işin içinde var dedim. Ondan sonra onun için Trabzonspor'a ben e, zarar verecek bir şey yapmam. Öyle bir şey olursa da bunu zaten e, konuşurum anlamında söyledim. Şu an itibariyle e, yirmi sekiz ayda çok önemli işler yapılan bir camia, başkanı da dahil buna şu an itibariyle bizde değil Ahmet Ağaoğlu yönetimi. Ee, geçen sene taraftar nasıl Abdullah Avcı buraya diye bağırıyorsa bugün protesto yapmaya da hakkı var. Yani ama ben onu şunu söylüyorum, rica ediyorum. Maç bittikten sonra yapsınlar, eleştiri açığız zaten, buna da saygımız var. Ben çünkü bu şehri de çok seviyorum. <clears throat> Bunun ilgisini sokakta da görüyorum. Bu oyunun içinde bunlar var. Onun için burada önemli olan pozitif enerjiyi takıma verebilmektir. Vitor Hugo'nun iki tane bir geçen şey maçından son oynadığımız Basel maçındaki devrede çıkmasının sebebi Basel sakatlığından dolayı bileğinde bir ayak bileğinde esneme oldu pozisyon itibariyle. Aynı zamanda da şöyle bir durumu var. Ee, annesi son evrede. Hem sakatlığıyla alakalı hem de şeyle ilgili salı günü veya pazartesi günü bizimle beraber tekrar olacak. Hem tedavisini oluyor hem annesinin yanında şu an.
Evet.
Hastalığı var annesinin, ondan dolayı.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar.